Herkese merhabalar, ben Batuhan. Hoş geldiniz videoya. Bu videoda sizlere Cyberpunk iki bin yetmiş yedide şu karşımda görmüş olduğunuz bu güzel arabayı nasıl bedavaya alabileceğinizi göstereceğim. Aracımız bu şekilde. Bugatti Chiron çakması bence, benim fikrimce benziyor, gayet andırıyor. İçine de bir göstereyim hemen nasıl alacağınızı göstermeden. Zaten çok basit anlıyor şeklimiz. Radyo kapalı zaten. İç tasarımı bu şekilde. Gayet şık. Benim fikrimce. Her neyse. Şimdi haritayı M'ye basarak açıyoruz. Gayet basit bir hamle. Şehrimiz sol tarafta görmüş olduğunuz gibi. Sağda şehrin dışında küçük bir kasabamsı bir şey var. Onun hemen üstünde yarım yol var. Buraya sağ tıkla işaretimizi koyuyoruz ve oraya doğru yola koyuluyoruz. Hadi gidelim. Evet, mağaraya geldik işareti koyduğumuz yere. Umarım arabanın sesi sesimi bastırmıyordur. Çok yüksek geliyor çünkü. Şimdi mağaranın girişinde değil. Devam ediyoruz. İçerilere doğru ilerliyoruz araçla. Biraz engebeli bir arazi. Jeep türü bir araçla gelirseniz daha rahat olur sizin için. Geçiyoruz buralara yavaş. Evet, arabanın da içinden geçtik. Fakat geldik. Bu görmüş olduğunuz konteynerin içinde olması lazım sizde. Ben aracı aldığım için konteynerin içerisi boş. Şimdi konteynerin içerisinde mermi falan tarzı başka şeyler de vardı. Ben onları da aldım. Şu masanın üstünde duruyordu. Şu sandık görmüş olduğunuz gibi açık. Onun içinden bu sandık da açık. Bunları da toplamayı unutmayın. Video bu kadardı. Ee, burada çıkan arabaya F'ye basarak biniyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra bu görmüş olduğunuz güzelim araba sizin oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bu tür videolar istiyorsanız da veya ne tür videolar istediğinizde yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Bay bay.